Alzheimer öncelikle toplumda da kabul gördüğü şekilde ileri yaş hastalığı gibi genelde 60 yaş üzeri, 65 yaş üzeri giderek sıklığı artan, beynin bilişsel fonksiyonlarını öncelikle etkileyen, buradan neyi kastediyoruz? Hafızayı, işte öğrenmeyi, ondan sonra plan yapmayı gibi fonksiyonları öncelikli olarak etkileyen bir rahatsızlık ve sinsi bir şekilde giderek ilerleyen bir rahatsızlık. Genellikle de bize hastalar geldiğinde geç dönemde gelmiş oluyorlar. Yani unutkanlık başladığında, unutkanlıkta spesifik olarak yeni şeyleri öğrenme problemi, isimlendirme problemi, bir şeyin ismini söyleyememe, getirememe, bazılarında özellikle yön bulma, adres bulma zorluklarıyla genellikle bunlarla geliyorlar. Ve bu evrede de artık hastalık aslında ilerlemiş oluyor. Ve yapılan çalışmalarda bu hafif kognitif bozukluk evresinde biz hastayı bulduğumuzda aslında beyindeki patolojinin 20 yıl kadar önce başlamış olduğu saptanıyor. Artık bu gösteriliyor. Yani hasta bize 65 yaşında bir şikayetle geliyorsa aslında 45 yaşından itibaren, yani 20 yıl öncesinden başlamış problemler var. Bu nedenle aslında vurgulanan şu, 45 yaşından itibaren bir hasta ufak tefek de olsa bir şikayetle geldiğinde, tıpkı bizim belli yaş üstünde erkeklerde veya kadınlarda kolonoskopi önerdiğimiz gibi unutkanlık şüphesi olan veya aile öyküsü olan, ailede unutkanlık öyküsü olan kişilerde de kognoskopi diye isimlendiriliyor. Zihinsel fonksiyonları çok daha detaylı değerlendirme ve risk faktörlerine yönelik çok daha detaylı incelemelerin yapılıp ve bunların periyodik olarak devam ettirilmesi öneriliyor. Risk faktörlerini bilip, risk faktörleri dediğimiz aile öyküsü olması ve bazı hastalıklar, hipertansiyon, diyabet gibi bunlar, sigara içme de buna katılabilir. Aslında kalp damar hastalıklarına yol açan her türlü risk faktörü, obeziteyi de sayabiliriz, insülin direncini sayabiliriz, sedanter yaşamı sayabiliriz. Kalp damar hastalığına yol açan her şey aslında Alzheimer için de bir risk faktörü. Şu anda Alzheimer'in kesin bir tedavisi yok. Son yıllarda üzerinde çalışılan konu bu hastalığın patogenezinde ta ilk hastalığı tarif eden kişinin de saptadığı gibi beyinde bir amiloid plak dediğimiz, beta amiloid dediğimiz maddenin birikimi var. Son yıllarda bu amiloid plakları ortadan kaldırmak, patogenez buysa bunları ortadan kaldırabilir miyiz diye yapılan çalışmalar var. Yapılan çalışmalarda bu temizlemenin olduğu gösterilmiş. Yani beyindeki amiloid plak yükü ortadan kalkıyor ancak klinik olarak çok bir düzelme yok. Bu en son onay alan ilacımız, Amerika'da onay alan iki tane çalışma yapılmış bununla ilgili durumda. Çalışmanın birisinde sonuç aslında negatif, bir fayda yok. Diğerinde hafif bir klinik yarar var. Her ikisi patolojik olarak temizlendiğini gösteriyor bu amiloid plak ama klinik olarak çok bir faydası Ben de olduğunu şu anda düşünmüyorum. Çünkü burada bir başka bir konu var, tartışmalı bir konu. Yine biraz ayrıntıya gireceğiz belki ama daha önceden sinir hücrelerinin ölümüne sebep olduğu düşünülen bu amiloid plakların, beta amiloidin aslında vücudun bir koruma mekanizması olarak beynin çeşitli etkenlere karşı, bunlar toksinler olabilir, enfeksiyon kaynakları, bakteri, virüs, mantar enfeksiyonları, bunun beyinde yaptığı hasara karşı bir koruma mekanizması olarak vücudun bu beta amiloidi ürettiği aslında bir koruma mekanizması olduğunu ve bu yeni tedavilerle bizim bunu ortadan kaldırmamızın aslında <laughs> kendi bacağımıza kurşun sıkmak gibi olduğunu savunan görüşler var. Bu ilaç, yeni onaylanan ilaç büyük heyecan uyandırmış durumda hem toplumda hem hekimler arasında da. Ama çok pahalı bir tedavi. Kendi içinde yan etkileri var. %15-17 oranında beyinde kanamaya yol açabiliyor. Beyin ödemine yol açabiliyor ilaç tedavisinin kendisi ve klinik etkinliği tartışmalı düzeyde. Hipertansiyonu varsa bunun sıkı bir şekilde kontrol altında olması, diyabeti varsa kontrol altında olması, insülin direnci varsa kontrol altında olması, sigara içiyorsa bırakması, stressiz bir yaşam yaşaması, çünkü stresin de olumsuz etkisi var, uyku düzeninin düzgün olması, beslenmenin düzgün olması. Beslenme deyince nasıl bir etkisi var? Şimdi Alzheimer'ın risk faktörleri, olaya neden olan sebepler kabaca 4 ana gruba ayırıyorlar aslında. Bir, inflamasyon, vücutta sürekli bir inflamasyon. Bu bir kronik diş eti iltihabı olabilir, kronik sinüzit olabilir. Bizim geçirgen bağırsak dediğimiz bir rahatsızlık var. Evet. Çeşitli gıdalar nedeniyle bağırsakta gelişen, bağırsak bariyerinin bozulmasıyla gelişen bir süreç bu. İmmün sistemi sürekli aktive eden bir süreç. Böyle bir besin duyarlılığı varsa ona yönelik o besinden kaçınma şeklinde, bunlar ayrı konular. Buna dikkat etmek. Toksinler yine bir diğer grup. Toksinler işte her zaman karşı karşıya olduğumuz şeyler. Cıva var, kurşun var. Biz bunu hem gıdalarla hem de mesela inorganik cıvayı ağzımızdaki amalgam dişlerle alıyoruz. Bunlar da çok zararlı aslında, beyin için toksik. Bunlar, yani bunları eğer risk altındaki kişilerde biz ele alıp ortadan kaldırmaya çalışırsak riski büyük oranda düşürebiliriz.